Merhaba arkadaşlar. Ben sulu boyayla e, oynuyorum. Şimdi kırmızı bir tane su yapıyorum. Şöyle kırmızı su oluyor. Kırmızı suyumuz oldu. Şimdi diğerine geçelim. Şurada suyumuz var. Kırmızı renkle şimdi bu suyu da doldurup başka su yapacağım. Sularımız burada. Şimdi mavi su oldu. Mavi suyumuz burada. Şimdi bir tane de yeşil yapıyoruz. Şimdi bu rengi sokuyoruz. Şimdi arkadaşlar sarı ve mavi karıştırıyoruz. Bakalım hangi renk çıkacak. Hemen şöyle karıştırıyorum. Şimdi bunu tutuyorum. Tutuyorum, tutuyorum. Boyasını aldım mı? Şimdi de mavi. Şimdi de buna basıyorum. Bakalım hangi renk çıkıyormuş. Bakın arkadaşlar, şuradaki şu yeşile benzedi. Şu yeşile benzedi. Şimdi de fırçamızı küçükten yıkayalım. Suyusu gitsin. Yıkadık. Yıkadığımıza göre şimdi kırmızı ve mavi karıştırıyoruz. Buradaki bardağı karıştıracağız. Şimdi kırmızıyı böyle sürüyorum. Şimdi bandırıyorum. Tamam. Şimdi de mavi.
Bastırıyoruz. Bakalım hangi renk çıkacak. Biraz daha kırmızı katalım. Tamam. Şimdi bandırıyorum. Mor bordo renk çıktı. Mor bordo. Gördüğünüz gibi renklerden renk üretiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.